Bugün şaşkın horoz çiziyoruz. Evet, gözlerini yaptım, ibiğini ekledim, gagasını çizdim. Belirginleştiriyorum, detayları veriyorum. Hop, alt ibiğini de çizdim. Boynunu yaptım, küçücük bir gövde, küçücük kanatlar, pafur pafur tüyler, çırpı bacaklar. Ekle ekle ekle, üstünden geçiyorum, içini temizliyorum. Hemen ki fark edilir olsun. Evet, ibiklerini, boynunu, kanatlarını, pafur pafur tüylerini e, ne yapıyorum? İçini temizledikten sonra size göstermeyi unutarak boyamaya başlıyorum. Renklerimi birazdan göstereceğim söz. Hemen sarıyla geçtim geçtim geçtim. Renklerim işte bunlar. Evet. Kıpkırmızı bir ibik istiyorum. Boya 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 şaşkın horozum ortaya çıksın. Evet. İbini güzelce boyadıktan sonra hemen alt ibine geçiyorum. Orayı da boyuyorum. Çok güzel. Şimdi ne yapıyorum? Gagasını birazcık gölgelendiriyorum. Koyu sarıyı aldım ve gölgesini yaptım. Ayaklarını da aynı şekilde. Göz bebekleri olmazsa olmaz. Etrafından geç geç geç. Çok güzel. Hemen bütün vücudun etrafından geçiyorum ki detaylar iyice görünsün. Daha renkli, daha güzel olsun. Tüylerini, ayaklarını. Evet, çok güzel. Şimdi de detaylarını yaptıktan sonra arka fonu mavi olsun istiyorum. Bence bunu da yaptıysanız şahane bir iş çıkardınız. Aferin size. Ellerinize sağlık. Görüşmek üzere.